Ha kendi de görsün.
Şu bacağındaki yaralar şöyle epeyce derindir bu yaralar. Pençe izi.
Kan, kan akıyor sürekli.
Pençe izi. Diğer bacağında da var aynı yaralar. Bir de şurada, şurada karın bölgesinde buralara da yengem melhem, melhem sürmüş.
Omuzlarda.
Buralar bayağı epeyce derin. Antibiyotik melhem sürmüş.
Ha bu karnındakini nasıl onu göster onu emice.
Ya onu, onu işte melhem sürmüş ama bunlar epeyce derin. Bu on bacak üstü böyle pençelemiş, tırmalamış hayvanı. Diğer tarafında da var aynı şekilde bacağında.
Bir ötekini de çevirin, ondan onu da çevir.
Orası melhem sürmüş ya, gene gözükmüyor.
Fark etme, onu gördüğüm yetiyor. Aynı, aynı yer Yunus Bey.
Şöyle epeyce derindir. Bu enfeksiyonla alakalı bir müdahale etmen gerekiyorsa artık sen biliyorsun.
Söyle kaldırıyorum ben. Dur babaanne dur. Of. Günü var.
Hem silah atmasıyla beraber o şeyle o da tabii hayvanı da can kaçtı.
Zahiplendi, zahiplendi.
Ha, öbür tarafında da geliyor.
Ha, bu defter yerliydi. Basamay ki. Basamay. Ben ha buralar bir aldı.
Ha, onda biraz basarken bir şey yap.
Benim. Ha, bak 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 basamay. İnekler için canımı veriyorum ama
Yeme içme şeyinde sıkıntı yok da yiyor içiyor.
yok yok ye ye ye.
Ha, iyi.
Of. Tamam ha Bertuşi orada. Ama öte memesinde bir yara var altta. Bugün fotoğraf çektiler.
O var onda.
Günü vermişler. O zaman. Basamayı ki ayağını. Ona niye vuramadı?
O ondan cebelleşmiştir da o yüzden şey edemedi, teslim alamadı onu. O şimdi ana refleksiyle yavrusunu korumaya illaki mücadele etmiştir ayıyla. Ama tabii bir yere kadar da bir yerden sonra
Ne? Ne?
Ha, kaç sene ben buradayım, ben bu sene gibi görmedim. He, ikindi on.
Kızayı da çek kızayı. Arı yesin.
Amca.
Çayımız var mı?
Altı dakika konuştuk ya. Çarşıya niye gidiyorsun? Bilmiyorum. Dün akşam saatlerinde ineklerimizin eve gelmemesiyle birlikte akşam saatleri olmuş. Normalde gelirlerdi gündüz eve. Acil bir şekilde abimlerle vesaire toplandık, ineği aramaya çıktık. İneği aradığımız sırada yakın komşumuzun inekle ayıların boğuştuğu haberini verdi bize. Hemen apar topar oraya doğru yöneldik. Bir de baktık ki bir tane ayı maalesef ineklerin küçüğüne saldırmış. Bayağı pençe darbesiyle birlikte e, ineğin sesine doğru ilerledik. E, o sırada bizim de havaya uyarı ateşi açmamızla birlikte ayı e, korkup kaçtı. E, ayı korkup kaçtı. Biz de inekleri oradan aldık. Tabii inekler de korkuyla kaçıp gittiler. Ayı da kendi iline doğru kaçıp gitti. Ee, yakın komşumuz da olaya hemen şahit olduğu için o da havaya uyarı ateşi açmıştı. Böylelikle inekleri kurtarmış olduk. Zaten köy yerlerinde son zamanlarda özellikle hayvan sayılarında maalesef azalma var. Ama biz e, hayvanlarımızı çok seviyoruz. Yani hayvancılığı çok seviyoruz ve desteklenmesini de beslenmesini de çok tasvip ediyoruz. Bundan dolayı hayvanlarımızın başına böyle bir şey gelmesi bizi çok üzdü.
Hemen ilk akşamdan itibaren ineklerin gerekli tedavisi için e, veterinerlerle iletişime geçtik. Hemen antibiyotik tedavisinden kremler, merhemler, serumlar hepsini yaptırdık. Gerekli tedavi halinde devam ettiriyoruz. Dileriz böyle şeyler hayvanların başına gelmesin. Çünkü köy yerindeyiz. Vahşi doğaya çok yakınız. Bundan kaynaklı e, ayıların da özellikle yaz döneminde kış uykusundan uyandıktan sonra açlık çektikleri için ve son dönemde özellikle havaların e, sıcak gitmesi ve aşırı da hava geçişlerinden kaynaklı meyvelerin çürümesinden dolayı e, ayılarımız e, köyün yerleşim yerlerine doğru iniyorlar. Çok dikkatli olmamız gerekiyor. İnsana da saldırabilirler. E, biz şimdilik e, tananın yaralanmasıyla kurtardık. Dileriz e, daha büyük bir olayla karşılaşmayız.
İnekleri köylüyüz biliyorsunuz, koy veriyoruz. İnekler her gece gelen inek gele mi gelmedi o gece. Bir şey yok, bir komşuya telefon açtık. Telefon açtığımız zaman dedi ki biz inekleri görmedik. Bir şey yok, bu çocuklar toplanıyorlar, almaya gidiyorlar çocuklar. Bir de orada komşumun hanımı şey yapıyor, telefon açıyor ki ineğinize ayı saldırmış. O beyi hemen havaya fişek atıyor. Hemen ineğin yanına tabii koşuyorlar. Bunlar da bu hepsi çocuk çocuk, oğullarım hepsi gidiyorlar. Orada da bunlar yukarı giderken inek tabii kendini kurtarmak için o havaya fişek attı ya. İnek kendini kurtarmak için inek koşarak iniyor. Şeyden çıkardık bir daha aşağıdan, merkezden çıkardık. Bu evinin yolunu da şaşırdı. Bir şey yok, bunlar gidiyorlar işte inek yer yer ineğe bir şey olmamış. Ana yer buçuk işte yaralı gördünüz. Dana da omuzundan, ayaklarından, alçalarından ilk de doğru görmedik şey, pençelemiş, pençelerden kan akıyordu. İşte hep şey yaptık, uzulduk. Zaten köyde kimse inek yapan yok. Birkaç kişi yapıyor. Ben bile yapmıyorum işte. Komşum ile eltumdur, bir ev sayılırız. E, ondan faydalanıyoruz hepimiz, Allah razı olsun. Bu ineği de hep de otun kilosu bin beş yüz biliyorsunuz. E, daima da ahırda saklanmaz, köyün başındayız. Bu ayı da vurmak yasak. Ne yapmamız lazım? Bu ayıyı vurmak lazım da. Can güvenliği de yok. Çayın ortasında adama da saldırır icabında. Değil mi? Evet.